Selamlar herkese 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 28 Kasım 2022. Hızlı haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Çin'deki iPhone üretim tesisindeki sorunlar iPhone üretimini etkiliyor. Netflix yüksek kalite bir bilgisayar oyunu geliştirmeye hazırlanıyor. Elon Musk akıllı telefon üretebileceğini açıkladı. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Zengsu'da yer alan Foxconn'un anı üretim tesisinde COVID-19 önlemleri kapsamında işe alınan çoğu işçi şartlar kötü olduğu için istifa etti. Aktarılan bilgilere göre iPhone üretimi için getirilen yeni işçilere söz verilen ikramiyeler ödenmedi. Covid-19 nedeniyle testi kilitlenen işçilere yetersiz gıda ile tıbbi malzeme sağlandı ve şirket enfekte olan ile olmayan çalışanları düzgün bir şekilde ayıramadı. Sunulan şartlar altında çalışmak istemeyen 20 binden fazla kişi istifa ederek şirketten ayrıldı. Ayrılmalar ile şirketin iPhone üretim kapasitesinin en az %30 oranında düşeceği aktarıldı. Sadece mobil oyunlar ve platformu üzerinden oynanabilecek alternatif oyunlar üzerinde çalışan Netflix, AAA olarak adlandırılan yüksek kalite bir PC oyunu geliştirmeye hazırlanıyor. Netflix Games'in Los Angeles ofisi için yeni iş ilanları yayınlayan şirket, söz konusu iş ilanlarına göre AAA bir PC oyunu için bir oyun yönetmeni arıyor. İçerik denetimi eksikliği ve platformda yasaklı kullanıcıların eski durumuna getirilmesiyle ilgili olarak Twitter'ın uygulama mağazalarından kaldırılabileceği gündeme geldi. Konuyla alakalı konuşan Elon Musk, Apple ve Google'ın Twitter'ı uygulama mağazalarından kaldırması durumunda akıllı telefon üretebileceğini açıkladı. Musk açıklamasında umarım iş o noktaya gelmez ama evet, başka bir çare yoksa alternatif bir akıllı telefon yaparım." ifadelerini kullandı. Diyorum ve 5 tekrar teknoloji gündeminde bölümün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünce dek kendine çok iyi bak.